Kaldırılan Mobil Korku OyunlarıPart yirmi sekiz. Neighbours Family Scary Secret Escape. Oyun bir Mart iki bin yirmide çıkmış, diğerlerine göre biraz geç, tabii ki de neden kaldırıldığı bilinmiyor. Ama iki bin yirmi birde kaldırılmadığına eminim çünkü ben oynuyordum. Oyun neden kaldırıldığı bilinmiyor ama bazı ihtimaller var. Oyuna güncelleme gelmemesi, çünkü iki yıl boyunca güncelleme gelmezse oyun kaldırılır çünkü bu oyun sahipsiz oyun katmanına girer. Başka bir ihtimal oyunun telif yemesi, kullanılan eşyalar, müzikler ve mekanikler yüzünden telif yemiş olabilir ama resmi bir açıklama yok. Oyunda ekrandaki beş elemandan kaçıyoruz. Oyunun yapımcısı üşenmiş, şu iki teyzeyi aynı yapmış, kıyafetin rengini değiştirmiş. Şu bıyıklı lavuk da çok sinir ediyor hiç. Oyunda bildiğin Neighbours oyunu, eşyaları al, kapıları aç git işte, ama karakter sayısının fazla olması hoşuma gitmedi değil. Arkadaşlar uzun videolara döneceğim ama izlenmiyor, onlara da bakar mısınız? Oyunu A P K'dan indirebilirsiniz ama virüs girerse ben karışmam.